Hayırlı sabahlar. Son günlerde gündeme gelen bir tatsız konu var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin organize ettiği Şebi Arus programında Türkçe Kur'an, Naat, Ayin icrası. Şimdi Kur'an'ın Türkçe çevrilmesi, Türkçe tercümesi, Türkçe mealinin okunması ayrı bir şey. Ama bu programda yapıldığı tarzda makamlı olarak Kur'an'ın orijinal ayetlerinin, metninin yerine tercümesinin okunması. Bu ister istemez 30'lu yıllardaki Türkçe ezan, Türkçe Kur'an dayatmalarını hatıra getirdi, çağrıştırdı ve dindar kitlelerde, haberi olanlarda bir tepki, infial meydana getirdi. Şimdi bunlar son derece hassas konular, son derece önemli konular ve CHP'nin de, CHP açısından özellikle çok kritik konular. CHP'nin dindar kitlelerle, muhafazakar kitlelerle barışık bir siyaset izlemeye yöneldiği, eski CHP'nin reflekslerini, alışkanlıklarını, dayatmalarını terk etme noktasında ciddi mesafeler aldığı bir aşamada böyle bir olayın patlak vermesi büyük bir talihsizlik. CHP açısından da büyük bir talihsizlik. Şimdi CHP tek parti dönemi uygulamalarıyla mütemadiyen bugünkü iktidar tarafından yıpratılmaya çalışılıyor malum. İşte o zaman ezanı yasakladılar, Türkçe'ye çevirdiler, camileri kapattılar, Ayasofya'yı kapattılar vesaire filan. Milletin diniyle, inancıyla uğraştılar. Şimdi böyle bir imajı var. Geçmişten gelen böyle bir olumsuz imajı var ve CHP'nin dindar kitlelere güven veren bir çizgiye gelebilmesi ve dindar kitlelerin de güvenini kazanabilen bir siyaset izleyerek hakikaten dindar kitlelerdeki bu eskiden gelen kırgınlıkları ve tepkileri ortadan kaldıracak bir siyaset izlemesi gerekir iken ve bu noktada kararlı bir şekilde yürümesi gerekirken ki aslında ana istikamet olarak, ana çizgi olarak, ana çerçeve olarak bu noktada epeyce mesafe aldı. Ayasofya açıldı, itiraz etmedi, tam tersine destek verdi. Başörtüsü meselesinde eski tavrını terk etti ve başörtüsünün her yerde özgür olması, serbest olması noktasında bir çizgiye geldi. Dindarlarla, dini konularla uğraşmaktan laiklik adına, laikçilik adına vazgeçen bir profil geliştirdi. Şimdi tam da böyle bir aşamada bu olayın meydana gelmesi hakikaten akıl alır gibi değil.
Şimdi zaten bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin organize ettiği Şebi Arus programındaki ayini icra eden grubun Mevlevi geleneğiyle de çok alakası olmayan böyle kendine has bir sapmayı temsil eden bir grup olduğu bilgileri var. Şimdi bunun seçilmiş olması bir talihsizlik İstanbul Büyükşehir Belediyesi adına. Hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bugüne kadar yapmaya çalıştığı ve vermeye çalıştığı imajı tahrip eden bir hareket oldu. Hem de genel anlamda CHP'nin gayretlerini sıkıntıya sokan bir netice ortaya çıktı. İşte dünkü Cumhurbaşkanı'nın konuşmasındaki bu noktadan yüklenen ifadeler maalesef onların eline de böyle bir koz verilmiş oldu. Şimdi iktidarın her yaptığıyla gittikçe dibe vurduğu, çöküşe doğru gittiği bir aşamada ona can simidi gibi gelen bu tarz yanlışlar, dinen yanlış olmasının ötesinde siyaseten de yanlış. Ve nasıl böyle bir şeyin içine girilebildiğini doğrusu anlamak mümkün değil. Yine CHP'nin daha evvel yakın zamanda parti içinde Türkçe ezan talebini seslendiren bir mensubunu, milletvekili üstelik, anında kapının önüne koyduğunu da hatırlıyoruz. Yani bu yeni CHP'nin bu noktalardaki duruşunun çok çarpıcı bir örneğiydi. Şimdi böyle bir olay da yaşanmışken Türkçe Kur'an gibi çok hassas bir adeta provokasyon diyebileceğim bir olayın patlak vermiş olması hakikaten anlaşılır gibi değil. Şimdi bunun CHP üzerinde çok olumsuz etkisi olacaktır. Yani bunlar çok ciddi meselelerdir. Yani Türkçe ezan, Türkçe Kur'an, milletin hassas olduğu konular, buralarda gösterilecek en ufak özensizlikler, dikkatsizlikler çok pahalıya mal olur. Yani bunu dikkate almaları lazım ve bunun meydana getirdiği tahribatı telafi için fazlasıyla geciktiler aslında. Bir an önce bir adım atmaları lazım. Özür dilemeleri lazım. Bunun bir yanlışlık olduğunu ifade etmeleri lazım. Ve bu işi daha fazla büyütmeden ve istismarlara, yeni istismarlara, yeni hücumlara kapı açmadan, meydan vermeden bunu telafi etmenin yolunu bulmaları lazım. Yani bu noktadaki bir gevşeklik, bu noktadaki bir durumu anlamama, anlayamama ki Belediye, Büyükşehir Belediyesi sözcüsünün yaptığı açıklama bunun farkına varılamadığını hala düşündürüyor insana ister istemez. Ama bunlar öyle şakaya gelecek meseleler değildir, hafife almaya gelecek meseleler değildir. Çok ciddi ve sonuçları ağır olabilecek meselelerdir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bunu bir an evvel telafi etmelidir. Burada bir de İzmir Belediyesi'ne bir paragraf açalım. Orada da Gene anlaşılmaz bir şekilde Paris'teki Peygamber Efendimiz'e hakaret eden karikatürlerin yayınlandığı o provokatör mizah dergisinin danışmanı davet edilmiş. Başka davet edilecek adam yokmuş gibi. Şimdi bunlarla ne yapılmak isteniyor? Yani anlamak mümkün değil. Yani milletin hassas olduğu konularla, inançlarıyla ilgili meselelerde bu kadar özensiz, bu kadar dikkatsiz tavırlar, yaklaşımlar yani çok yani izah edilebilir gibi gözükmüyor. Yani burada ya bir basiret bağlanması var veya bile bile işi provoke etmek isteyen birileri var gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. CHP'nin genel çizgisi, genel istikameti anlatmaya çalıştığım şekilde milletin inançlarıyla, değerleriyle barışık bir siyaset izleme yönünde inkişaf ederken, gelişirken bununla çelişen adımlar atılması kabul edilemez. Bunun parti yönetimi tarafından da, belediye yetkilileri tarafından da çok ciddi şekilde gündeme alınıp gecikmeden gereğinin yapılması lazım. Bizim çağrımız budur, tavsiyemiz budur ve bunun gereğini yapmakta ilgililere düşer. Hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, hem İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne, hem de CHP Genel Merkezi'ne. Bizden söylemesi bundan sonrası onlara ait. Bu haftaki yayınlarımızı bu yayınla tamamlamış olduk. Hafta başında pazartesi inşallah tekrar bir başka konuda buluşmak dileğiyle.